Onun sayesinde birçok lösemili genç sevindi. Barış Manço'ya benzerliğiyle bilinen ve Türkiye'nin bir yarışma programıyla tanıdığı bu sürmeli gözlü güzel adam, şöhretin getirdiği sarhoşluğa asla kapılmadı. Lösemili hastalar ve engelliler yararına yapılan hiçbir konseri geri çevirmedi. Çevre duyarlılığını her zaman her yerde gösterdi. Gerek eğitim için, gerek çevre için hiçbir zaman yardımlarını esirgemedi. Ölümüyle sevenlerini öyle derinden yaraladı ki unutmak kolay olmadı ve olmayacak da. Bıraktığı eserlerle, güzel sesiyle yaşamaya her daim devam edecek. Mekanın cennet olsun güzel adam. Seni bir kez daha rahmetle anıyoruz.